Nasuh tövbesiyle tövbe eden kişi önceki günahlardan dolayı hesaba çekilir mi?
Eğer tövbe etmişse, bu durumda bir daha o günahı işlememişse, o günahı işlememiş gibidir. Ondan hesaba çekilmez, sorulmaz. Eğer iman etmiş, bununla beraber salih amel işliyor, güzel yapmaya çalışıyorsa Allah onu siler, yok sayar, onu inkar eder buyurdu. Olmamış gibi muamelede bulunur. Hangi günahlarından dolayı hesaba çekilir? Tövbe etmediği, istiğfar etmediği, vazgeçmediği günahlardan dolayı. Eğer tövbe etmiş, istiğfar etmişse olmamış gibi kabul eder. Aynı şey küfür için de geçerlidir. Biri kafirdir, müşriktir, münafıktır veya Yahudidir, Hristiyandır fark etmiyor. İman ettiğinde imandan önceki günahını, şirkini, küfrünü, nifakını Allah yok sayar, olmamış gibi sayar. Muameleyi de öyle yapar. Aynı şey günahlar için de böyle geçerlidir. Allah öyle buyurdu.